Sahne Sophia'nın trajik ölümünden hemen sonra gelir. Hershel kendini kötü hisseder ve kasabadaki bara içmeye gider. Rick Glenn'i de yanına alıp bara doğru yola çıkar. Barda Hershel'la umut üzerine güzel bir konuşma geçer. Ve tam bu sırada kapıdan iki tane yabancı çıkar. Bunlardan sağdaki Dave, soldaki ise Sıska Tony'dir.
Son of a bitch. They're alive.
Rick burada halen eski dünyanın ahlakına sahip olduğu için barışçıl ve konuşmacı bir yoldan ilerleyecek. İkili arasında Dave genellikle en konuşkanıdır. Dave, Rick ve geri kalanının güvenini kazanmak için samimice konuşmaya çalışır. Nerelisiniz, erzaklarınız nerede, kaç kişisiniz gibi masumane gözüken sorular sorarlar. Buradaki amaçları aslında bilgi toplayıp bunları daha sonradan kullanmaktır. Mesela çiftliğe gidip oradakileri öldürmek ve erzaklarını çalmak gibi. Glenn buradaki sahnede bariz şekilde en zayıf halkadır. Ahlaki olarak Glenn hala insanları temiz ve eski dünyadan zannettiği için Dave ve Tony'nin samimiyetine inanmıştır. Hershel ise pasif olarak olacakları beklemektedir. Rick ise sahne boyunca şüpheci ve dikkatli davranacaktır. Dave ve Tony burada gözleriyle iletişimde kalırlar ve olayı analiz ederler. Tony işemek için yan tarafa geçer ama asıl amaç Rick'i uygun bir açıya getirmek içindir. Rick burada Tony'nin konumu değiştirmesini bir potansiyel tehdit olarak görür ve kendisine yapılan tuzağı anlar. Tartışma çıkaran Tony'yi bir fırsat olarak görür ve harekete geçer. Burada aslında kendini güvenli bir konuma ayarlamaya çalışıyordur. Ama bunu fark eden Dave ortamı sakinleştirir ve Rick'i durdurur. Hemen ardından uygun bir açı bulmak için barın arka tarafına geçer ve Rick'i çapraz ateşe uygun hale getirir. Burada Rick duvardaki ayna sayesinde Tony'yi de görebiliyordur. Yani nispeten iyi bir durumdadır. Sahne boyunca eli tabancasına gitmeyen Rick'in artık sıkça ona dokunduğunu görüyoruz. Böyle durumlarda genellikle ilk tepkiyi vermek avantajdır. Pasif beklemek ise kaybetmenin bir başka söyleyişidir. Peki Rick bu potansiyel tehdidi görüyor ve olacakları tahmin edebiliyor ama neden bekliyor? Bunun sebebi Rick'in mizacından kaynaklı. Şeriflikten gelen gözlem yapma yeteneğine sahiptir ve halen eski dünyanın ahlaki değerlerine bağlıdır. Bunlar Rick'i pasif bırakan şeyler. Eli tetikte olan Rick içgüdüsü ve refleksi sayesinde Dave'i ve Tony'yi indirir.
This guy.
Peki bu sahnedeki amaç nedir? İlki şu anki dünyada insanların bir tehdit olduğunu hatırlatmak içindir. İkincisi Hershel bu olaydan sonra Rick'e olan güveni artacak ve onu lider olarak görecektir. Nebraska sahnesi Rick'in pasif liderlikten aktif ve acımasız lidere dönüşümün ilk tohumlarıdır.
Ukra. Ta student.